Annem de görüyor ama pirve annemi de ekledi. Salak, salak. Oğlum kadın istek atmış, ret mi edeyim? Eee, birileri gelmesin. İnşallah. Bu kıyaş mı? Siz çıkın. Bence de siz çıkın. yok yok, yok. nereye çıkacaksınız oraya çıkın ya. Öyle. Bir gel gel ya, Yok. Bugün ne yiyoruz Fatih abi? Beni koyma. Beni bu adam karpuz çekirdeği yiyip belgesel izliyor. Lan bir dinleyin dinleyin. Aile terbiyesi Bu almamış ne seni. Endokrinoloji okumam lazım mesela. Sikmişim abi kimkin. Kayık çenesini. Düzgün konuş lan videodayız. ha pardon. Fatih'in aklını bildirdi. Her firavunun bir Musa'sı var. Aç nasıl yaptın şimdi? Hangisini? Hangi profesyonel çalışmamı istersiniz? Üsttekini. Allah takımın dişli şarjı tümünü takıldı. Süper, düz okeyde süper adam. Skoru gösterir misiniz Fatih Bey? Düz okeyde süper adam. Ha, ne oldu? Seni. <gülüyor> Bakıyor. bu <laughs> nefes alıyor galiba. Fatih gel sen de bas. Bence çok normal bir şey bu? Yani. Bekle yak şimdi. şimdi yak bir. <laughs> <laughs> çok <gülüyor> iyi. Çok, çok renkli bir insan. Ağzımı içine de koyayım mı? Çok. Burnumu soksam soksan? Ya, ben ne renkli ağzıydım ya. Burnuna soksan ışık gelmez çok. lan. Çok derin burnu. Deneyim mi? Yapma deneme amına koyayım. <laughs> Aile terbiyesi ne? almamış Nerede? seni. Bunu açacağım motorda. Sonra çekeceğim kamera görüyor sanıyor ya? Ne anlatıyorsun ucu be? Bir elektrik çapsa yüksek. Şey. Gözüm kör olacak. Kapatın şunu. Ben kapatıyordum pardon. Ali. Tenceren. Pit <laughs> stop mu? Pit stop mu? Ali pit stop. Abi kaç abone var? Bunları da kim yapmış be kardeşim? <laughs> Fatih. Ben, an, <laughs> ben, ben lan. Ben fotoğraf çekemeyiz. Pili az. Ben gidiyorum. Küstürdün çocuğu. Mutlu musun? Bak, her istediğini vermeyeceksin. Şimdi arıyorsun. Abi. Ya. Hadi bak. Hadi. Hadi, hadi gidelim. Duman kameraya geldiği için çok kötü oldu. <laughs> Yine mi? Ya oğlum ne ne anladım ben bu işte? Ya, ya gidiyoruz gidiyoruz. <laughs> Çek, çekemiyoruz. <laughs> Allah Allah. Şuna bak, ben, ben veriyorum Alastin parasını. Ben niye dik çekiyorum bu videoları? Niye? Salak mısın sen? Story atacaksın sen bunları? Hep Ali yüzünden oğlum. Şey yaptırıyor ya Ali. Insta'ya story istiyor ya. Alışmışsın dik çekmeye. Yatay. Hep Ali'nin suç. Teşekkürler. Evet, şey Buranın kamerasını en sona koyacağım. Hadi. Video tier list yapalım. Fotoğraf çekiyorum. Kafama sıkacağım şu tarafı. <laughs> Ali! Bıktık senden be oğlum. Oğlum uzun portlamayı götüne mi satacaksın? Adam gibi çek işte. Aile terbiyesi almamış seni. Burak, Fatih, Ali, Ar 25. Ar 25, Ali, Fatih, Burak. Kıvılcım çıktığı zaman abi Kıvılcım diyeceksin. Anladın mı? Tamam abi. Abi Kıvılcım. Tamam. Hadi bakalım. Abi Kıvılcım.

That's a routine <laughs> take. <laughs> Harry Kane. <laughs> <laughs> the electronic board showing one additional minute. And tremendous individual skills. <laughs> <laughs> He's in here. Oh it goes! Now he Truth, I love everything. Fires. Oh! I had to It's hard to breathe, but Go, that's all right.